Kanunsuz Topraklar yeni bölümünde neler olacak? Dizi analizimize geçmeden önce Gülfem ve Davut artık mutlu olsun. Ali Gelik aradan çekilsin diyenler videomuza like atsın, sayımızı bilelim. Kasapoğlu Malik'in ölümünden Ali Gelik'i sorumlu tutacak. Ama Malik Bey'i öldürtenler Asuman ve Yavuz'dur. Ali Gelik, Yavuz ve Asuman'ın işbirliği yaptığını öğrenecek. Ali Gelik Yavuz ve Asuman'ı tehdit edecektir. Yavuz Malik Bey'i öldüren kişi Davut olduğunu söyleyecek. Babasının öldüğünü öğrenen Gülfem Davut'u sorumlu tutacak. Davut ve Gülfem'in arası iyice açılacaktır. Bunları fırsat bilen Ali Gelik Gülfem'le daha yakın olacak. Gülfem ve Ali Gelik arasında yakınlaşma olacak. Davut Gülfem'i kıskandırmak için Hatice'ye yakın olacaktır. Bir analizin daha sonuna geldik. Dizi hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.